Belki tatar olamı. <clears throat> Ey,
Aynaya baktım, fikrim değişmiyor dostum sen dansözsün. Çalışmamandan bananeymiş lan tavsiye verdik nankörsün. Gitme dedik sana üzülürsün lan noldu topaç gibi geri döndün. Maaşa da bağlarım istersen seni bak gerçekleri yeni gördün. Ceplere paraları doldur önce, büyük boy patates 73 lira. Kafan güzelken yazmışsın lan saçmalaman için 73 bira. Veririm ekmeği sıkıntı etme ben iş güç sahibi kazanırım illa. Ben yarı baygın memnundum sen kapılarda havlama bir daha. Taşşak geçtiğin şarkılarımın en sağlam fanısın. Piç. Çalışmaya başla ya da yap ekmek arası. Patates ister bir de cebinde yok sigarası. Bebeğim olursa eğer olursun onun anası.
Dövmemin iki katı kadar yemişliğin var. Geviş getir amcık herif ne bu genişliğin lan. Erkeklikten bahsetmeden karakteri geliştirin. Yanlış bildin oğlum mafya değilim ben serseriyim.
Tutmadı lades sence sikimde mi? 5000'de şu an 4000'i senden. Yapabileceksen yap daha iyisini. Nefret kusmam cevap da vermem. Sus artık kolpacı birisin. Gelişmemiş bir kol kası gibisin. Şekilsiz gelin bohçası biçimin. Pezevengin seni sorması işinin bir parçası. Silahlanıp gelirim kapına inatlaşıp bana direnirsen sana direğimden bir parça veririm sıvazlayıp. Oynarsın sabah akşam. Mecazen değil bunlar. Sen yoksun ben buradaysam Ömer'ine yalvar gel beni kurtar. Sağdan soldan rhyme çalarak diss yapma bak kalırsın yatalak. Mesleği dolmuş göt yalamak seni paketlerim para yaparım satarak. Baştan sona bir tek sana yazdım bir kez daha mic tutma diye. Bunlara sessiz kalamazdım artık temizlenemez duşta bile. Diyecek bir söz kalmadı sanırım şimdi biraz gerçekleri yazalım. Ben Berke Tatar bazen saçmalar atmak için diss söz çalarım. Bazen bir yolculuk yapar pişman olurum geri dönerim. Tavsiyeleri hiç siklemedim ben Berke Tatar beyinsizim.